Bununla birlikte bilim adamları Güneşin durağan bir dünya üzerinde hareket ettiğine dair İncil'deki yazıları iyi bildiklerinden dünyanın güneş etrafında döndüğünü iddia etmeye henüz cesaret edememişlerdi. Yine de kriz daha cesur adımlar gerektiriyordu. Güneş merkezli teoriyi ayrıntılı olarak dinledikten sonra skolastikler, bu güneş merkezli pagan kozmolojisinin kutsal kitaplarının tanımladığı dünya merkezli sisteme doğrudan karşıt olduğunu fark ettiler. Kardinal Nikolaus von Schönberg, bu yeni teorinin kutsal yazılara olan inanca verebileceği potansiyel zararı fark ederek gökbilimciye 1536'da bir mektup yazdı ve mektubunda bu yeni keşfini onlarla paylaşmasını istedi. Kopernikus daha sonra bu yüksek profilli mektubu Göksel Kürelerin Dönüşleri Üzerine adlı kitabında yayınlayacaktı. Bu davete rağmen Kopernik kutsal yazılara böylesine açık bir saldırıyı takip edecek olan ihtilaf fırtınasıyla yüzleşmek konusunda isteksizdi. Eserini yayınlama işini ise